Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, iki bin yirmi beş yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım size iki bin yirmi beş yılı neler getirecek? Plüto artık resmen burcunuzda. Yaklaşık yirmi yıl boyunca Plüto'yu burcunuzda ağırlayacaksınız. Bu sizin için önemli bir değişim ve dönüşüm döneminin işareti. Tavsiyem hayatınızda hiçbir şeye körü körüne bağlanmamanız ve değişim gereken durumlarda değişime direnmemeniz. iki bin yirmi beş yılının ana gündemi sizin için hobiler, eğlence, aşk ve ilişkiler. Jüpiter iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısı itibarıyla, e, sağlıkla alakalı konularla ilgili size destek veriyor. Uzun zamandır sizi yoran sağlık, e, konularında şifalanacağınız bir sene olacak. Çalışma ortamınız genişliyor, büyüyor ve rahatlıyor. Özellikle Mart ve Nisan döngüsü itibariyle de daha önce gidilen ya da uzun zamandır gitmek istediğiniz bir yere seyahatler düzenleyebilir. Uzun zamandır görmediğiniz dostlarla yollarınız kesişebilir. Ekim ve Kasım döngüsü de kariyer konularıyla alakalı bir takım sürpriz gelişmeler ve fırsatlar getirecektir size. Ekonomik anlamda uzun zamandır, e, yorulan kova burçları ise e, iki bin yirmi beş yılının ilkbaharı itibariyle uzun zamandır para evinizde seyahat edip sizi kısıtlayan ve daraltan Satürn Koç burcuna geçiyor. E, bu da size müjdeli haber oluyor. Artık ekonomik anlamda daha rahat rahat ilerleyeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Şimdi ayrıntılara geçelim. Bu yıl sizi içsel bir yolculuğa davet edecek, kendinizi sorgulamanızı gerektirecek. Bu her zaman kolay olmayabilir ancak aynı zamanda bazı durumlar doğal bir şekilde çözülecek. Böylece ilerleme kaydettiğinizi hissedeceksiniz. Aşk hayatınız ise ne durumda derseniz, e, ilişkisi olan kova burçları için beraberliklerini yeniden keşfettikleri bir yıl olacak. E, Koç burcundaki Neptün'le yaratıcılığınızı özgür kılın ve ilişkinizi canlandırın. Sürpriz akşamlar, kaçamaklar veya birlikte yapacağınız aktiviteler beraberliğinizi yeniden hareketlendirecektir. Aşk hayatınıza tekrar e, bakacağım. Şimdi iki bin yirmi beş yılında sizi önemli fırsatlar bekliyor sevgili kovalar. Kazançlar, finansal süreçler ve kendinizi değerli hissetme ihtiyacınız ön planda olacak. Yıl genelinde maddi konulara daha geniş açıyla yaklaşılmalı. Özellikle maddi güvence ve gelirlerle ilgili önemli dersler alabilirsiniz. Bu nedenle daha dengeli bir tutum geliştirmeniz gerekecek. Bu süreç harcamalarınızı kontrol altına almanızı Ee, ve e, kayıplarla ilgili de mümkün olduğunca kabullenici davranmaya gayret edin. Yılın ilk yarısında maddi konular ve sağlıkla ilgili süreçte zorluklar yaşayabilirsiniz. Ancak Şubat ayı itibariyle geçmişte yaşanan ailevi ve sağlıkla ilgili gerilimlerin sona erdiğini görebilirsiniz. Eğitim ve seyahatlerle ilgili konularda ise yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Kişisel yolculuğunuz ve ilişkilerinizle ilgili büyük bir değişim süreci başlıyor. Hem kendinizi hem de başkalarıyla olan bağlarınızı derinlemesine sorgulayabilirsiniz. E, Mayıs ayında yine sizin burcunuza gerileyecek olan Plüton özellikle karar alma ve bu kararları uygulama mekanizmanızı geliştirmeniz için size bazı püf noktalarını hatırlatabilir. İnsanlarla yüzleşmek, kişisel düzlemdeki eksikliklerinizi fark etmek kadar bunların üzerine gidebilmeyi de deneyimleyeceksiniz. Yılın ortasında sizler için maddi konularda derinlemesine bir analiz ve dönüşüm dönemi olabilir. Parasal konularda geçmiş hatalarınızı ve başarılarınızı değerlendirme fırsatı bulabilirsiniz. Ayrıca finansal stratejinizi ve iş planlarınızı da gözden geçirerek daha sürdürülebilir ve güçlü bir temel üzerine inşa etmeye odaklanabilirsiniz. Yılın ikinci yarısında maddi kazançlarla ilgili belirsizlikler yaşayabilir. Sağlık ve çalışma hayatında da koruma altında olacaksınız. İçsel dünyanızdaki bu dönüşüm ve devam ederken de e, yaratıcı projelerle yeni bir döneme girebilirsiniz. Yaratıcılığınızı daha da görünür hale getirmek ve kişisel ilgi alanınıza yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Temmuz-Kasım arası aşk hayatı ve bireysel istekleri hayata geçirmek için de zaten şanslı zamanlardasınız. Temmuz ayındaki Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki etkisiyle ilişkilerinizde sıra dışı ve heyecan verici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak bu dönemde sağlık konularında içsel bir sorgulama da yaşayabilirsiniz. Kasım ayında Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki etkisiyle tutkulu ve derin bir ilişkiyi hayatınıza getirebilir. Aralık ayında Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki enerjisiyle ilişkilerde daha ciddi kalıcı kararlar almanızı sağlayacak. Hem özgürlüğünüzü koruyup hem de duygusal anlamda tatmin olabileceğiniz bir yıl sizi bekliyor aşk ve ilişkiler konusunda sevgili kovalar. Kariyer ve para durumunuzu soracak olursanız kariyer açısından iki bin yirmi beş yılı yenilikçi fikirlerin ve özgün projelerinizle ön plana çıkacağınız bir yıl olacak. Ocak ayındaki Güneş ve Merkür'ün Kova burcundaki etkisi iş hayatınızda size büyük bir enerji ve netlik getirecek. Bu dönemde cesur adımlar atabilir ve önemli anlaşmalar yapabilirsiniz. yirmi Nisan'daki Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle de finansal istikrar sağlamanız için fırsatlar önünüze çıkacak. Özellikle teknoloji, inovasyon veya yaratıcı projelerde çalışan kovalar için ise büyük kazançlar mümkün. Temmuz ayında Merkür Retrosu sırasında büyük yatırımlardan ve acele karar almaklardan kaçının. Kasım ve Aralık ayları kariyer bakımından hedeflerinize ulaşmanız için de güçlü bir dönem olacak. Venüs'ün desteğiyle finansal anlamda kazançlarınızı artırabilir ve sağlam temeller oluşturabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılında sağlık durumunuza bakalım. Zihinsel ve fiziksel olarak enerji yılı olacak sizin için. iki bin yirmi beş yılında enerjiniz genelde yüksek ancak zaman zaman yoğun tempolu yaşam tarzınız nedeniyle dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Özellikle Mart ve Temmuz aylarında kendinize dikkat edin. Stres yönetimine önem verin. Yoga, meditasyon gibi aktiviteler hem zihinsel hem de fiziksel olarak, e, sağlığınızı destekleyecektir. on üç Temmuz'daki Satürn Retrosu'nun başlamasıyla birlikte sağlık konularınızda da daha dikkatli olmalısınız. Kendinize vakit ayırmayı ve, e, bedeninizi dinlemeyi de ihmal etmeyin. Sevgili kovalar, iki bin yirmi beş yılı sizin için büyük fırsatlar ve değişimlerle dolu bir yıl olacak. Hem aşk hem de kariyer hayatınızda yenilikçi ruhunuzla fark yaratacak. Hayallerinize ulaşmak yolunda da önemli adımlar atacaksınız. E, gökyüzü sizi desteklerken bu yıl en iyi şekilde değerlendirmek, e, tabii ki sizin elinizde. Cesur olun, yaratıcılığınızı kullanın ve hayatınızı yeniden şekillendirin. Bu yıl yıldızlar sizin için parlayacak. Yılın önemli tarihleri, hayatınızı şekillendirecek anlar, tarihler. yirmi Ocak Güneş Kova'da. Kendinizi güçlü ve yenilenmiş hissedeceğiniz bir dönem, yeni başlangıçlar için ideal zaman. yedi Temmuz yenilikçi fikirlerinizle fark yaratacağınız bir zaman. yirmi dokuz Ocak yeni ay Kova'da, hayatınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. yirmi Kasım'da Mars Akrep'te, bu da sizi nasıl etkileyecek? Enerji ve motivasyon açısından zirvede olacaksınız. Büyük adımlar için cesur olun sevgili kovalar. iki bin yirmi beş yılı sizin için yeniliklerin, keşiflerin ve büyük değişimlerin yılı olacak. Gökyüzü enerjisi hem kişisel gelişiminizde hem de kariyer ve aşk hayatınızda devrim niteliğinde etkiler getiriyor. Hayatınıza yön vermek ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için yıldızlar sizinle birlikte çalışıyor.
Hadi.
Yılın fırsatlarını değerlendirin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli, güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.